Selam arkadaşlar, ben Karanlık. Bugün sizlerle FNAF 4 oynayacağız. Şu an ben önceden oynamıştım. Sonra da şeydi, yanlışlıkla bayağı oyun yüklediğim için tabi. Hemen de yerde olmuş. Oyunlar da böyle bayağı şey yer kaplıyor. Çünkü kendisi şey kalmıyor. Hemen şu an yani bir tane abonemi Xbox'la görüştük. Yorumlarda vereceğim arkadaşlar şeyi. Yani adı oradan indirip kurup bana yorum falan atabilirsin. Konuşabiliriz. İşte yorum atabilirsin. Evet, Xbox'ın. Hadi. Ama yani konuşabiliriz. Ama numara takmanıza gerek yok. İşte güzel yanı da bu. Oh şükür. Şu an çok hızlı oldu. Ben dördüncü bölüme gelmedim. Abi kim? Tabii kim? Arkadaş mı? Neresi arkadaş? Freddy, Bonnie, Chica, Foxy. Aralarında en zeki Foxy. Foxy'nin kafasını koparmışlar. Neresi zeki? Hey sen. Çabuk git buradan. Arkadaşlar bu Golden Freddy mi? Çünkü benim bildiğim Golden Freddy sarı. Şapka falan takmıyor. Çünkü 2'deki takmıyor. Bir de niye bu taksın? Yoksa içinde yok, olamaz. Olmaz olmaz. Arkadaşlar bundan şuraya giderseniz bunu göreceksiniz. Bu da yan yan bakıyor.
Burada Mencil mi? Mencil miydi ikideki? Evet, şurada Michael çıkacak. Ben de bir anda korkacağım. Bildiğim halde korkacağım. Çünkü nerede çıkacağını bilmiyorum. Buraya gelince ama hangi noktaya geçince. Şu an yani burada halının yarısını geçince. Neymiş? Buradaki çarpıya durduracak mısın? Hoş bende. Oy bir de bayağı zaman. Dur bekle. Yoksa ben bunu hileyi indirdiğim için mi bayağı zaman? Sakla sakla sakla. Gelmem lazım sen. Oraya çarpıya getirip ne yapacağız? Üstüne balyozla mı vuracağım? Hop. Hadi çık. Sürem azalıyor. 30 saniyem gitti. Çıkmıyor ki. Arkadaşlar ben bunu nasıl çıkarabilirim? İkinci. Hadi çok yaklaştık. Oh. Ama olmuyor ki. Ben bunu yapamam. Bir de tam sonda oluyormuş. Tövbe. Evet. Night 2. İşte Night 2. Şunu bir yap. Ha. Şimdi yapıyorum. Şu an ben Xbox'ta takipçime sorarak oynuyorum. Hatta burada bitirelim biz. Artık ikinci bölüm oynarız. Videoya abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Xbox adım yorumlarda.